Ay.
Boğuluyor.
Abime bir şey oldu.
Yardım edelim.
Can kurtaransınız yardım.
Ben yüzme bilmiyorum. Yüzme bilen var mı?
Arkasından yüz, arkasından yüz Murat.
Kurtarayım mı, atlayayım mı?
Evet kurtar, sen can kurtaransın. Kalçadan yakala, kalçadan. Çek, çek şortu çıksın.
Bence iyice bastırsın ya.
Dur dur, kestik kestik. Murat önce atlıyorsun, kalçadan yakalıyorsun şorttan. Bir çekiyorsun şort çıkıyor. Allah!
Daha neler? Zaten öleyim artık.
Niye altında bir şey yok mu?
Çünkü su soğuk, su soğuk.
Altında bir şey yok mu? Ondan mı korkuyorsun?
Su soğuk. Burası Çeşme.
Olsun, bir şey olmaz.
Antalya olsa çıkarsın. Çeşme'de şort kalmalı.
Tamam, şort biraz sıyrılır. Sen elinle şortu tutarsın Can Havli ile arkadaşım. Evet, atladın.
Aa abimin aa.
Arkadaşım şortu kurtarsana, şortu tut.
Ay bakamayacağım.
Can Havli ile ne yapıyorsun?
Hangisi şort, hangisi bu anlamıyorum ki ben.
Tut şortu. Sen aşağı indir, o yukarı çeksin. Arkadaşım suyun içinde bağırırsın o şortum diye bağır.
Al kurtaracağım seni, dur.
Bir şey söyleyeceğim. Beni aracı olarak asıl amaç benmişim. Kızı kullanmış.
Hayır. Evet, şimdi üstüne atlarsın Murat. Üstüne atla iki kere timsah çevirir gibi çevir. Çevir iki kere yerde.
Ne yapayım?
Timsah gibi çevir yerde. Çevir suyun içinde.
Alalım.
Evet, şimdi sahile çıkar. At sahile, at sahile şunu. At sahile. Bayılmışsın arkadaşım, baygınsın.
Ah.
Hemen suni teneffüse geç.
Ay bayıldım bu yaptıklarına.
Suni teneffüs.
Kime?
Tabii ki Tolga'ya. Suni teneffüs.
Tolga'ya niye suni teneffüs yapıyorum ben?
Ya boğuluyor.
Bu olsun.
Ezgi desene kardeşimi boğdun, teneffüs yaptı. Ölüyor kardeşim diye at.
Kardeşimi boğdun, çok yoruldun. Hadi 5 dakika teneffüse çık.
Olmaz.
Hakikaten teneffüs yapalım. Oh.
Ezgi atlasana abinin üstüne.
Beni...
Beyefendi kardeş atlayayım mı üstüne ben de?
Atla üstüne. Abim ölüyor abim diye atla.
Abim ölüyor abi.
Onun üstüne atlama lan.
Abim öldü.
Abinin üstüne atla.
Ha abimin
Artık en soğuk suya bile girebilirim.
Niye?
Niye?
Sedef.
Sevgilim ölüyor sevgilim.
İkiniz de atlayın. Ezgi atlasana.
Sevgilim kurtar sevgilimi. Ne yaptın ona?
abim
Üstüne atla Ezgi.
Kurtar.
Ya bir şey söyleyeceğim, kurtulur bekleyelim ya.
Abim abim diye atlasana.
abim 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 ay
Anam!
ay abim.
Murat bas karnına, önce ağzından suyu çıkar.
Dur bir karnına basayım. Bir su çıkarayım.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Suyun içinde miyim ben?
Çıktık karadayız.
Hayır, seni çıkardılar kıyıya.
Ha karadayım, tamam.
Ağzından su çıkar.
Bunu suni teneffüs yapacak mıyım?
Yapacaksın, suları çıkar sonra.
Bence şu an ayıldığım andır.
Hayır, yap suni teneffüs.
Çok suni olacak bu.
Fark etmez. Ölüyor abim ölüyor, kurtar diye Ezgi yalvar Murat'a.
Abim ölüyor, yalvarırım kurtar onu ne olur.
Kurtar sevgilimi.
Ne olur.
40 yılda bir sevgili buldum,
Bırakalım ölsün kızlar, boş verin ya.
Murat yapış.
kurtar onu.
Abi buluruz ya, ne olacak bundan bir sürü var.
Ya yapış şuna.
Sevgilimi kurtar.
Bir adam ölüyor ya.
Kurtar sevgilimi.
Ya ben geldim bununla suni teneffüs yapmaya mı geldim ya?
Ne olur.
Ben sonra seni içeride öptüreceğim lütfen.
Neyse ki bu aranızda.
Evet.
Siz mi öptüreceksiniz?
Yaptım suni.
Karnına bas. Suni ver ağızdan havayı, karnına bas. Arkadaşım sen de tepki ver.
Ezgi istersen orada durma. Çünkü karnıma çok bastırıyor.
Arkadaşım tepki versene, adam sana.
Birazdan vereceğim tepki.
Adam sana suni yapınca.
Sonra toprakla üstünü örtün kumla.
Arkadaşım kalçadan yukarı zıplarsın.
Ne yaparım?
Kalçadan.
Ve abi ölür.
Öldü.
Mutlu bir şekilde yaşarlar.
Arkadaşım yapma şunu ya lütfen.
Aa, gitti sevgilim gitti.
Gerçekten biri lazım kurtarmak için.
Arkadaşım sana karnından bastır. Ne yapıyorsun?
Mutluyum. En azından mesut öldüm. Herkes öptü plajda beni.
Karnından bastır zaman kalçadan yukarı zıplar düşersin. Evet. 3, 2, 1. Bastır karnına. Sedef bağır, Sedef ağla.
Aa, gitti sevgilim. Kurtar onu.
Yapsana bir suni teneffüs ya.
Sensin can kurtaran, ben mi yapacağım?
Ben kendi canımı zor kurtardım.
Burada ağlayacağına gelip kendi teneffüs yapsa ayılacağım.
Evet, yapış. Suni teneffüsü uzat biraz.
Uzatayım mı?
Evet.
Aa, sevgilim. <laughs>
Fransız teneffüsü.
Ezgi sen de ayaklarından kaldırsana çocuğu.
Abi, abicim.
Bunun içi boş, çok hava gidiyor.
Abicim. Abicim.
Sen ne yapıyorsun ya?
Gerçekten s**eceğim birazdan.
Ben çözemedim.
Evet arkadaşım yavaş yavaş kendine gel.
Ah.
Ağzından su çıkararak kendine gel.
Ay yaşıyor, yaşıyor.
Ah. Ah.
Yaşıyor mu?
Allah.
Kalk.
Ah.
Kalk. Şimdi canını kurtar, hayatını kurtardı senin, adama karşı değiş.
Hadi.
Değişmiyor.
Ne yapıyorsun?
Adama yürüyorum.